Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın AKP başkan adayları hakkında MİT ve Emniyet'in GBT sorgulaması yaptığı açıklamasına CHP'den de tepki var sevgili izleyiciler. CHP'li Özgür Özel, Grup Başkan Vekili Özgür Özel tepkisini Erdoğan partili MİT Başkanı ve partili Genelkurmay Başkanı pratiklerinden de hareketle istihbarat teşkilatının kendi partisine hizmet ettiğini ve aday adaylarının soruşturmaları için kullanıldığını itiraf etmiştir ifadeleriyle dile getirdi.
Cumhurbaşkanlığı makamında oturan.
CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın partisinin adayları hakkında MİT ve Emniyet'in güvenlik soruşturması yaptığını açıklamasına tepki gösterdi. Adalet ve Kalkınma Partisi 16 yıllık iktidarı boyunca sıklıkla Cumhuriyet'in kurucu kadrolarıyla hesaplaşma yarışı içine girmiş, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluş mücadelesi dönemine yönelik eleştirilerini ise tek parti dönemi vurgusunu kullanarak yapmıştır. Bu yöndeki eleştirilerine karşın Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisini bir devlet partisine, devleti de bir parti devletine dönüştürme noktasında adımlar atmış, Türkiye'nin demokratik standartlarında ciddi geriye gidişlere neden olmuştur. Bu konudaki itiraflardan biri Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından 20 Ocak günü Ordu'da yapıldı diyen Özel şu değerlendirmeyi yaptı. Rejime kasteden anayasa değişikliğiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik birikimleri çerçevesinde tarafsızlığı esas kılınan devlet başkanlığı makamını partili Cumhurbaşkanlığı makamına dönüştüren Erdoğan, partili MİT Başkanı ve partili Genelkurmay Başkanı pratiklerinden de hareketle istihbarat teşkilatının kendi partisine hizmet ettiğini ve aday adaylarının soruşturmaları için kullanıldığını itiraf etmişti.